Bizim mağduriyetimiz şu: Ticaret Bakanlığı'nın almış olduğu karar ile gayrimenkul firmalarının veya danışmanların gayrimenkullerini sosyal medya üzerinden yayınlaması yasayla alakalı. E, bu yasak kapsamında biz gayrimenkul danışmanları olarak yetkisini aldığımız portföyleri şu anda e, sosyal medya platformlarında paylaşamıyoruz. Bundan dolayı da reklam ve pazarlama faaliyetlerini yürütemediğimizden gerek e, müşteri e, memnuniyetsizlikleri gerekse piyasada e, daralmalar yaşıyoruz. Ticaret Bakanlığı'nın almış olduğu bu karar da genişletilerek bizlerin mağduriyetini gidermesini istiyoruz. Bu kapsamda e, yetkisini aldığımız portföylerimizi sadece belirli siteler üzerinden değil, e, kendi sosyal medya hesaplarımızdan da yayınlamak istiyoruz. Bu kapsamda biz de bu sitelere biraz da mahkum olmuş durumda kalıyoruz. Bakanlığın kendi belirtmiş olduğu açıklamada bin beş yüze yakın gayrimenkul firması veya danışmanının hesabının haber vermeden kapatıldığını biliyoruz. E bu da hem firmaların, gayrimenkul firmalarının hem de gayrimenkul danışmalarının hem müşterilerine karşı hem de piyasadaki güvenilirliğine karşı bir yara vermekte, bir zarar vermekte bu, bu şekilde yapılan bir uygulama. Gerek meslek odalarından, gerek sivil toplum kuruluşlarından yapılan e, başvuruları, e, bakanlığa yapılan başvuruları biliyoruz. Bu konuda bakanlığın şu ana kadar e, bir tek açıklamasını biliyoruz. Gayrimenkul firmaları ve danışmanlarının sözleşme ile, yetki ile aldığı e, portföyleri e, tanıtabileceği konusunda bir sadece duyumumuz var. Burada şunu belirtmek istiyorum. Gayrimenkulünü e, ilan için gayrimenkul firması veya danışmana veren mülk sahipleri zaten daha önceden e, ortaya çıkan, oluşturulan E I D S elektronik ilan denetleme sistemi ile E-Devlet üzerinden yetki verecekleri e, gayrimenkul firmalarını görebiliyorlar. Burada piyasadaki bahsedilen, bu kararda gerekçe olan e, ilan kirliliği, fahiş fiyat e, durumlarını ortadan kaldırmak için yapılan bu E I D S sisteminde zaten mülk sahipleri girip E-Devlet'ten e, danışman firmayı görüp buna göre e, emin olup ilan yetkisini, yayınlama yetkisini veriyor. Ama bizim buradaki mağduriyetimizin esas noktası aldığımız bu yetkileri işleme çevirebilmek için tüm dünyanın e, sosyal medya üzerinden e, bir pazarlama, reklam faaliyeti yürütürken, yürütmeye çalışırken bizim bu konuda engellenmemiz hem piyasada bizlerin işlerini hem de sorumlu olduğumuz gayrimenkul sahiplerine karşı sorumluluğumuzu yerine getirmemizde bize engel olmaktadır.